10 yıllık berberim Nazif abi. İtiraf ediyorum. İstanbul'a geldiğimden beri seni başka berberlerle aldatıyor. <laughs> Artık ilişkimiz burada bitti. Kara gözlüm elveda demiş. <laughs> Çok güzel. Sevgililerime ayrı ayrı mesaj göndereyim derken yanlışlıkla grup kurmuşum. Arka mahallede arabayı fark ederken iki arabaya aynı anda vurdum. Ve babam babama sabah arabayı vurmuşlar dedim. Öyle sanıyor. Affet beni baba. <laughs> Buradan babana ne demek istersin? <laughs> Buyur. İzlemiyordur büyük ihtimal. O nasıl diyor? Ne bak. Dizide zengin rolünü oynayanlar girişi demiş ki sadece bir kişiyle öpmüştüm. <laughs> İyi onu bulamayan da var ya. <laughs> Acaba maddi durumda sıkıntı var diye mi sevgilim yok diyorum? Kızlar diyor ki parayla saadet olmaz zaten. Aşkım sinemaya gidelim, aşkım yemek yiyelim, aşkım Luna Park'a gidelim. Sanki hepsini devlet karşılıyor. <laughs> Baba, bir sene önce ablamın doğum gününde mahallede havai fişek patlatana kim bu gerizekalı demiştin. Ama o kişi ablamla bir hafta önce evlenen enişte. <gülüyor> <gülüyor> ee, Eser içinden bir sayı tut. Tuttun mu? Kaç? 3 <laughs> Üç. İşte küçük düşünüyorsun. <laughs> <laughs> İki okulda abi. Okulda hava ne oluyor mu diye. Abi 300 kişilik okulda dört tane kız var. Nasıl bir hava mı? Bir kıza 75 erkek düşüyor Bazı sınıflarda hiç kız yok abi. Örnek bizim sınıf üç erkeğe bir erkek dişi abi. <gülüyor> <gülüyor> Ramazan'da orucu en kısa ve en uzun tutan illerimiz hangileridir? En uzun İstanbul, en kısasını bilmiyorum. Neden İstanbul? Ya çok büyük bir şey, şehir olduğu için ya. ve çok günahlar olduğu için anca, yani anca öyle götürürler. Sık sık yalan söyler misiniz? Abo, abo hayatım ne lan benim? tam adamını buldum yani tam tam vursuna düştüm en son ne zaman yalan söyledin daha bir dakika olma daha sonra yalan söylüyorum annem her fener maçında fenerbahçe gol atacak dediğinde fener gol yiyor annemi başka odaya kilitliyorum <laughs> Bir günlüğüne ünlü olsaydım, boğazdaki yalımda whisky mi yudumlarken önümden geçen teknelere taş atardım. <laughs> Orada buldum. Devamı çok güzel. Fakirlik bir işte hiç gitmiyor. <laughs> hiç Dedi ki götür <laughs> beni aya aya. Bedeninizde bir yemenizi değiştirme şansınız olsa ne besini değiştirdiniz? Ben erkek olmak isteyebilirdim. Efendim? Erkek olmak isteyebilirdim. Erkek olsaydın zaten bugün Kenan, Kenan Doğulu'yu konuk olarak alıyorduk. <laughs> <laughs> Okulda başkasını seviyorum, mahallede başkasını, Instagram'a girince başkasını ama sevgilimi seviyorum. <laughs> Bir günlüğüne ünlü olsaydın ne yapardın? Ünsüz geçirdiğim günlere yanardım yani. <laughs> Garsonun kafeye gelen güzel kızları bedava yiyip içiriyorum, patronun haberi yok. <laughs> Arkadaşımın 70 TL borcu var. Aylar yıllar geçti vereceği yok. Buradan tekrar isteyeyim dedim. <laughs> İstersen söyleme belli olursa yere sen bilirsin. abi <laughs> versin artık yani. Babamın kredi kartından 5000 TL'lik alışveriş yaptım ve babamın haberi yok. Ay sonu öğrenmez inşallah. 5000 TL'lik alışveriş yaptın. Aynen. Ne aldın? Alışveriş yapmadım daha yani doğrusu. Arkadaşlarla eğlendik. İki gün önce kız arkadaşıma evlenme teklif ettim. Şu an yanımda yüzüğünün çakma olduğunu bilmiyor. Bak onu bulamayan da vardı. Şurada kızı Sahtesine razı ben. Yoksa yalan dolan püsküllü bela oldu, derde salan var. Altı yıldır alt komşumun wifi'sini kullanıyorum. Hadi. Ve hala haberi yok. Çok güzel. Şifreyi nereden öğrendin? E, çay içmeye gitmiştim. Mikro, e, modemi kaldırdım. Sonra şifreyi gördüm. Buradan komşuna bir şey söylemek ister misin?

İlkokulda bir kız seni seviyorum dedi diye uçan tekme atmıştım. <laughs> Çok heyecanlıyım ama şu an çaktırmamaya çalışıyorum. Yani alt tarafım tutmuyor şu an. Böyle... Ay canım. Ya. Sağ olun. olsun ama bize üstü lazım zaten. <gülüyor> <gülüyor> Sevdiği için çok büyük fedakarlık yaptım Şöyle bir şey yaptım diyen var mı Abi ben Heh. bir tane sevdiğim kız için Diğer sevdiğimden vazgeçtim <laughs> Biz buna fedakarlık demiyoruz Biz buna çapkınlık diyoruz <laughs> Abi öyle demem ama ikisi de güzeldi <laughs> Böyle bir şey yok Ayrıldığım kız daha güzeldi Ondan vazgeçtim ha, Demek ki ikincisinden de ayrılmışsın Ondan da ayrıldık. Ha, o Belli onu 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 başka bir şey içimi terk etti yoksa onun net düz ayrıldım mı? Ya abi o beni terk etti. Kesinim sen hak etmişsin. Maya hoş İtiraf ediyorum abim babamın arabasını sattı. Bunu sen söyle. Ertesi mı? gün eve araba çalındı diye geldi. Oo. O paraları kızlarla yiyor. <laughs> Öğrenciye ev vermem diyen Hacı amcaya Mersin Üniversitesi'nde İlahiyat Fakültesi'nde okuyoruz dedik. 3 ay kira almadı. Garsonun <laughs> kafeye ayağı. gelen güzel kızları bedava yiyip içiliyorum patronun haberi yok. o ne güzel ya. Herkese böyle laf sok geçiyor yani vallahi helal olsun. Sen de sok. Bilken tabii o bir zeka işi. Dinle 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 dinle